Yayı boyunca devamlı olarak ikinci, bakın sayın 6 tanedir onlar ve hepsi kapanır.
Yani böyle. Evet, 1, 2.
Evet.
Evet, 6.
O yay parçaları bizim yarıçap yardımıyla işaretlediğimiz yay parçaları.
Hı hı.
Sadece hiçbir ölçü almadan yarıçap olarak kullandığımız şeyi,
Yani şuradan şu yarıçap dediğimiz şu kısım.
evet, yarıçap dediğimiz şu kısmı aldığımız zaman bir daireyi 6 eşit parçaya bölebiliriz.
Evet, 6'ya getirdiğimiz zaman.
Hiç artan olmaz. Ve bunun içerisine üçgen çizdiğimiz zaman bu üçgen bir eşkenar üçgendir. Hepsinin uzunluğu yarıçap kadardır. Ve bunların iç açılarının toplamı 180 derecedir deriz ve bütün açılar eşittir 60 derecedir deriz biz.
Hı hı.
Neden öyle deriz? Çünkü Sümerler bir dairenin çevresini 360 demişler. Ve bunun 6'da biri de 60 demişler ve bunu kutsamışlar. İşte o yay parçası kutsal sayılan bir yay parçası ve 360'ın bir özelliği daha var.
Hı hı.
Sümer takviminde bir yılı meydana getiren gün sayısı oluyor.
365 değil, 360 ondan ekleyin.
360, 360, evet 360 gün.
Hı
O 6 gün taşan 5,5-6 gün konusunda Sümerlerin kafası hep karışık kalmış. Yani evet, yani öyle anlaşılıyor. 360 gün. Çeşitli takvimler onlar fark etmişler. 12-13 senede bir ay ekleme çeşitli şekillerde bu açığı kapatmak için yollar denemişler.
hı.
Ama bu konuda bu işin neden böyle, neden 360 değil de 366 olduğu, çünkü öyle bir dünya tam sayılarla ifade edilebilen bir dünya, bir matematik dini var anladığım kadarıyla Sümer'de.
Sümerler.
Ve tam sayılarla uymayan o 6 günü açıklayamamış Sümerler. Ve hep kafaları karışık kalmış, çok çeşitli görüşler olmuş ve tartışmalar olmuş. Ama onun o uyumsuzluğu gidermek için takvimlerde çeşitli oyunlar yapmışlar ve zaman zaman takvime bir ay eklemişler, gün eklemişler. Biz şimdi ne yapıyoruz? Ona 4 yılda bir Şubat 29 çeker diyoruz.
Hı hı. Biz de yapıyoruz aslında şu an.
Tabii yapıyoruz, yapmak mecburiyetindeyiz çünkü tam sayılarla ifade edilmiyor her nasılsa.
Evet.
Şimdi bu 60 sayısı öyle bir dairenin çevresi 360 derece kabul edilmiş. Dünyanın bir yılın gün sayısına eşitlenmiş, böyle düşünülmüş, bu şekilde düşünülmüş ve 60 üzerinde bir matematik inşa edilmiş.
Hı hı.
Tamamen 60'a dayalı bir matematik inşa edilmiş. Bu bugüne kadar Sümerlerin açık ve net olarak birçok konuyu bugün de sürdürüyoruz biz ama en açık net olarak bu saat taksimatı, saatlerin taksimatı meselesine bir dakika 60 saniye, bir gün 12 saat Sümerler'de.
12 saat
Evet, yani bizim 2 saatimize şimdi biz 2 çarpı 12 şimdiki zamanda onlar da 12'ye bölünmüş vaziyette.
yapıyoruz. Evet.
Tabii 12 de çeşitli nedenlerle kutsanmış, onu da anlatırız. Yani onun da çok. Mesela gökteki en parlak yıldız Jüpiter. Venüs görünür olduğu zaman en parlak Venüs.
Hı hı.
Ama Venüs sadece ışık alan yüzü dünyaya dönük olduğu zaman görülebilen bir gezegen.
Gezegen.
Çünkü iç gezegen. Güneşe dünyadan daha yakın iç gezegen.
Hı hı.
Jüpiter her zaman gökte olan gezegen.
Hı hı.
Ve dolayısıyla ve çok parlak, uzakta olmasına rağmen Jüpiter çok parlak ve Jüpiter bir turunu 12 yılda tamamlıyor. Yani bu bugünkü ölçümlerle bu rakam 11,9 yıl. O aradaki ne kadar olur? 12'de 1, yani %1'den daha az bir fark var.
Evet.
11,9, %1 kadar bir fark var. Gerçek değerle Sümerlerin ölçtüğü değer arasında bu kadar bir fark var. Bu da ne kadardır bu gerçekte tamı tamına ne kadardır? Doğrusu ben bunu nasıl ölçüldüğünü, bu 11,9 ile 12 arasındaki farkın nereden çıktığını bilemiyorum doğrusu. Yani bunu ölçenler herhalde bunun 11,9 bir açıklaması vardır.
Hı hı. Bir açıklaması var.
Yani bunun küsuratı da vardır herhalde. Başka küsuratı da vardır. Ama bu 12 sayısı çok önemli.
Oldukça yaklaşmış zaten. Şimdi biz günümüzden bu kadar binlerce yıl geçmişe gittiğimiz zaman Jüpiter'in bir tam dönüşünü tamamlamasına o kadar yaklaşmışlar ki 11,9 ve 12.
Evet, böyle başka şeyler de var.
Yani çok oldukça ilginç geliyor bana.
Şimdi,
İşte tam bu noktada belki bu kadar çok şeyi günümüze yakın olarak keşfetmiş, kullanmış ve bize çok yakın bir matematiğe sahip.
evet.
Sümerler kimdir belki bu noktada biraz bahsedebiliriz.
Evet.
Sümerlerin kökeni, tarihi, coğrafyası nelerdir?
Şimdi Sümerler bölgeye dışarıdan gelmiş bir kavimdir. Efsanelerinden bunu anlıyoruz. Ve gerçekten de kazı alanlarında öyle bir tarih var ki, öyle bir yer var ki, katman var ki, o katmana inildiğinde elde edilen bulgularla o katmanın üstünde, yani Sümerlerin geldiği dönemde elde edilen bulgular arasında net farklar var.
Hı.
Ve başka bir kültürün geldiği her halinden belli oluyor. Mesela çanak çömlek buluntularından diyelim belli oluyor ve Sümer efsaneleri de onların başka bir yerden geldiklerini söylüyor. Yani kendilerinin başka bir yerden yedi dağı aşarak geldiklerini söylüyorlar ki kendilerine şimdiye kadar bulunan en yakın medeniyet merkezi Aral Gölü Vadisi'dir. Aral Gölü Vadisi'nde bir Amerikalı jeolog tarafından bulunmuş bir ören yeri var orada. Ana kenti harabeleri var ve burası onların vatanı olduğunu anlaşılıyor. Aynı bizim Çatalhöyük'le, Anadolu'daki Çatalhöyük'le Ana aynı dönemlere tarihleniyor.
Hı hı.
Yani milattan önce 7000, 8000, 9000'de tarihleniyor ve buralarda buğday tarımı yapılıyor. Yani buğday ekimi yapılıyor. Sümer'de de öyle. Belli bir kültürel birikim var. Başka yerden getirdikleri bir birikim var. Tabii Sümer dili çözülüyor. Şifrelerin çözüldüğü zaman Fransa'da Fransız Arkeoloji Derneği bir konferans düzenliyor ve Sümerce'nin en yakın olduğu dilin Türkçe olduğuna dair bir 1869 senesinde daha hatırladığıma göre, evet 60'lı yılların birinde bu konferansta bunun en yakın dilin Türkçe olduğuna
Hı hı. Karar veriyorlar.
iddiası ortaya atılıyor diyelim.
Hı hı.
Gerçekten de bitişken karakterli bir dil. Yani kök sabit, ekleri arkasına alıyor Sümerce'de.
Hı hı.
Şimdi geçenlerde bir Japonya'dan misafirim vardı. Türk mutfağı üzerinde araştırma yapıyordu. Biz de ona yardımcı olduk. Çok güzel de Türkçe konuşuyordu. Biz kendisine ya bu kadar güzel Türkçeyi nerede öğrendin? Hiç belli olmuyor. Biraz siman andırıyor ama Türkçeyi bizim gibi konuşuyorsun dedik kendisine.
Hı hı.
O da bana dedi ki gramerler aynı dedi. Nasıl yani aynı? İşte ben Japonya'ya gidiyorum. Ben kelimesi yerine Japonca bir kelime geliyor. Japonya'ya yazdığım yere Japonya'nın simgesi geliyor. Ya eki geliyor. Gidiyorum arkasına ekleniyor. Oluyor. Aynı gramer kaidesi ve bunun sayesinde Türkçeyi kolayca öğrenmiş Japon. Biz Japoncayı nasıl öğreniriz bilmiyorum ama <laughs> büyük bir tevazu içerisinde hep aynı.
Ama özne, yüklem, ekler aynı mantıkta.
Yani bitişken dil karakteri var ve zaten de onu biliyorduk.
Hı hı.
Yani teorik olarak aynı dil grubuna mensup olduğumuzu biliyorduk.
Hı hı.
Sümerce bu dil grubuna mensup. Halbuki o konferansta, o tebliğin sunulduğu konferansa gelinceye kadar dünyada uygarlık adına ne varsa hepsinin Hint Avrupalıların eseri olduğunu anlatan, yani çekimli dillerin, hani go, went, gone gibi, hani kök sabit olmayan, kökün kendisinin değişebildiği dillerin eseri olduğuna dair Kuramlar vardı Avrupa'da, çok yaygındı ve 100 yıl olmuştu bu, özellikle İngiltere'deki İngilizlerin Hindistan'daki Hindistan şirketi orada bulunmasını aklamak için işte Hintlilerle efendim İngilizlerin akraba olduklarını, büyük kardeşin, yani İngilizler büyük kardeş oluyor, en sonunda ana vatana geri döndüğü şeklinde açıklıyorlardı ve bu yaygınlaşıyordu.
Hı. Evet.
Franklar da Hint Avrupa kavmiydi. Daha sonra bunun içinden ırkçılık gelişti. Sonra ırkçılık Nürnberg'de mahkum edildi. Ama ırkçılıktan beklenen görevler Hint Avrupacılığa geri iade edildi. Şu anda o Hint Avrupacılık teorileri geçerlidir. Çoğu itiraz eden çok insan var. Gittikçe de artıyor ama hakim olan düşünce Hint Avrupacılıktır. Bütün siyasi politikaları, batılı ülkelerin, Avrupa Birliği olsun, her ne olursa olsun, bütün politikaları bu yöndedir. Yani çok kültürcülük bize tavsiye ettikleri şeydir. Kendilerinin en iyi sevdiği şey monokültürdür. Hangi kültür? Düzmece bir tarih bilgisine dayanan kültür. Yani herkesi, bütün uygarlık adına ne varsa her şeyi Hint Avrupalılar yaptı demek. Tam bu sırada Türkçenin yaşayan dillerin en eskisi olduğu keşfediliyor. Yani bunu yapan biz değiliz, bizim Türk bilim adamları falan değil. Bunu batılı bilim adamları buluyorlar ve bu meselenin üstünü örtmek için çok şey yapılıyor. Mesela bir tane örnek göstereyim. Böyle bu çalışmalarımın bir aşamasında Yahudilerin bir kısmının, öyle diyeyim artık tamamen konuya hakim değiliz, okuduğumuz kitapla sınırlıdır bilgimiz. Tevrat'ın insan yapısı bir kitap olduğunu, bugünkü Muharref Tevrat'ın insan yapısı bir kitap olduğunu, ama Yahudi kültürünün köklerini anlatması bakımından en değerli kitap olduğunu, yani çok değerli bir kitap olduğunu, en değerli bir kitap olduğunu anlatıyorlar ve işte Sümer medeniyetini kuranın Yahudiler olduğunu söylüyorlar. Sonra ben fark ettim. Bu Sümerler üzerinde en fazla çalışan Amerikalı da Kramer, o da Yahudiydi.
Hmm.
Yani kendi tarihlerini oraya dayandırıyorlar ve son zamanlarda öyle iddialar geliştirmişler ki işte Kürtlerin tarihiyle Yahudilerin tarihinin ortak olduğunu, ikisinin kardeş olduğunu, kardeş olduklarını ve Muharref Tevrat'ın bizim onların kendi Tevrat'ın ilk 5 kitabı için söylüyorum bunları.
Kendi tarihlerini mi dayandırmış? Hı hı.
İlk 5 kitap için, yani Tora dedikleri kitabın bunu ispatladığını iddia ediyorlar. Yani bu bir düzmece tarih bilgisi. O zaman ben de bu kitabı yayınlamaya karar verdim. İşte o zaman karar verdim bu kitabı yayınlamaya. Yani bu işin Türkçe ile ilgisini buharlaştırmak istiyorlar. Bizde de ben bakıyorum işte.